Değerli danışanım, sana bu şekilde çok güzel bir yüzük geldi. Bu yüzük üçü bir arada olan piramitlerle, runelerle olan yüzük. Bu yüzük sana güç, kuvvet, enerji verecek. Bu yüzük senin üçüncü gözünü açabilir. Bu yüzük seni her türlü beladan koruyabilir. Bu yüzüğü için yılda tam üç tane çok büyük bir dileğine kavuşabilirsin. Ama lütfen o dileklerin temiz olsun, pak olsun. Asla kötü bir şey isteme. Asla günaha girme. Günaha girdiğin anda yüzük kaybolacak, kırılacak veya yok olacak. Bir şey olacak yüzüğe. O zaman anlayacaksın ki bir yanlışım var. Bu yüzük sana artık yardım etmiyor. Yüzüğün altında bu şekilde sana tuz gönderdim. Tuzu diğer videolarımda nasıl kullanacağını öğrenebilirsin. Arın, temizlen. Bu yüzüğü kullanmadan önce bu tuzu kullan. Sonra yüzüğü gusül abdestiyle, besmele ile tak ve ne niyet edersen ona kavuşursun inşallah.